Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ata. Bugün sizlerle Minecraft'ta altılı maltılı bir map oynayacağız. Super Runner Manner falan filan yazar bilmem. Tamam, İngilizcem yok. Çok kötü İngilizce. Cool. Heh. Lan zıplayamam ki ama. Hey durun bir dakika, kontroller. Eee. Zıpla. Tamam tamam. Dur bir dakika. Kontroller neden olmadı acaba? Şöyle gitme. Aa. Ay ne oldu be? He tamam. Tamam da zıplamıyor ki ama yani. Zıplasak kötü bir şey olacak sanki. Ay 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 ay. Hey. Ah, ah. Ah, ah iyi. Tekrardan doyum. Oh dedim. Benim benim çok güzel. Oy. Sinir atıyor vallahi. İyi de oynuyorum ha. Oha çok yüklenmiş lan ha. Ben çok yüklenmiş sandım. Lan. Biz böyleyiz arkadaşlar işte. Ay, korkuyorum. Korkuyorum. Oy, heh, korkuyorum. Tek blokluk tren üstünden geçebiliyoruz. Oy oy oy. Oy oy. Arkadaşlar, arkadaşlar. Ay adamlara ben linkini atacağım. Dur bakayım. Altı. Onu alalım. Kapatacağım. Onu alınca. Çok da önemli olmuyor da yani. Yani.
Hayır. Lan si. Oh my d d d d d. Oh. Zıplama desteği vermiş ama ne işe yarıyor onu anlamıyorum. Zıplamıyorsak zıplama desteği vermenin ne anlamı var arkadaş dedi yani. Durun bakın. Bakın. Çok iyi. Gördüğünüz gibi çok iyi bir sistemdir. Hayır. Saymam ulan, saymam ulan, o ne? Allah zor. Dur bir dakika. Evet ben arkadaşlar geri döndüm. Şimdi nereye gideceğim unuttum, onu unuttum. Ha şöyle git. Geri döndüm valla. Lan kafası nasıl? Hayır. Çok kötü. Buraya geçmek imkansız ya. İmkansız bir şey. Ah, motherfuck ya, motherfuck. Motherfuck. İğrenç bir... Nasıl bir harita? Nasıl bir harita? Zıplayamıyoruz ki ama yani arkadaşlar zıplayamıyoruz da yani.
İçeri girdik, Ece dedik Ece olmaz. Bir ara da bir iki ay oldu falan dedi. Ne dedi orada size? Ne dedi çocuk düşünüyoruz diye falan.
Ah, motherfuck.
Dedim Ece mece olmaz.
Yuh ya, made in fuck arkadaşlar, made in fuck.
Sonra da yok canım öyle değil de falan.
Ne malıydı? Siktir malı demiş ya.
Yoksa bir tane daha.
Oy çok kötü. Düşürüyordum. Düşüyordum böyle. Ah, fuck you, fuck you very much, fuck you very much. Ay çok zor bir map arkadaşlar ya. Linki vermeyeceğim. İnsan bunu sevmediği insanlar oynasın. <laughs> Şöyle söyleyeyim. Minecraft oynayan sevmediği arkadaşlarına oynatsın insan bunu.
Efe'nin de bıyıkları çıkmış bu arada, fark ettin mi? Küçük Mehmet Ali ya. Hem o da saç uzatsa öyle olacak. Küçük kafa.
Fuck ya, fuck ya. Lan kapsloka basmışım amına. Yuh ya, ben bu kadar iğrenç bir şey görmedim abi ya. Ama neyse.
Güzel geliyor.
İğrençim. Malım. Ne şu an.
Sakin bir çocuk yani. Ata gibi kuduruk değil.
Gıcık oldum. Gıcık. Uy.
Biz atanın adını değiştirelim. Ete koyalım. A harfi çok Atılgan enerjisi vermiş. Ete Ece.
Şimdi arkadaşlar shift'e basa basa gidiyorum.
Sen iki kişi hediye almış anasını
Evet şöyle. Ne oldu dünya? Ne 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 ne? Allah düşüyordum. Vallahi düşüyordum. Vallahi. Oy oy oy. Ay bu ne kadar iğrenç. Ne? Şu an bu map'ten nefret ediyorum. Altından nefret altın gözüydü.
Ay Carlos'u gördüm de rüyamda. Aşkım böyle dip dibeyim adam böyle yapıyorum. Ay o kadar çirkinsin ki diyorum. O şey hali geliyor aklıma. Aa benim elle var mı diye. Cam suyunu çalkalıyor ya sonra. Böyle mi bana? Ben bu kadar çirkin olmasam sen beni sevmezsin ki diyor. Allah'ım.
Vallahi gıcık oldum ya.
Heh, güzel. Ne? Ha, anladım ne yapacağım ha. Oy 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 oy. Yes. On. Exam on. Ne?
Ne yapıyorsun? İyidir dedim, görüşemedim bugün, bakayım dedim geldim dedim.
Onu da bitir. Bu onu bitireyim.
Ne yapıyorsun? Soğuk. Kız dün Şile'de elektrik kesilmiş, doğru mu? Ulan dedim ki kız dedim yazlığa gitti şimdi bir şey de var mıdır yok mudur üstünde, donar şimdi orada dedim ya. Bir arkadaş yazmış elektrik kesildi diyor, üşüyoruz falan diye eyvah.
Ah, fuck you, fuck. Onu da bitireyim arkadaşlar.
Az kalsın anlıyorduk yani.
onuncu bölümü de bitireyim. on birinci bölümünde başka bir bölüm yapacağım.
Ne yaptın?
Şimdi ay bir sürü zor işim var. Şimdi bu videoların boyutlarını küçülteceğim. Sonra bunları birleştireceğim. Sonra sonra bunları Fraps klasöründen sileceğim. Sonra bunları bir sonra bunları yükleyeceğim.
Eyvah.
Yani bir sürü iş var YouTube. YouTube olmak çok zor.
Burada da çok yağdı. Can, abim camı açık bırakmış herhalde arabanın bir kısmını da. Lan dedi göl olmuş araba resmen dedi. Vallahi bu Şile de ne yaptı acaba? Üşümüştür yapmıştır <laughs> dedi kendi kendine.
Yani
E bugün denize de girilmez. Bugün de hava limon. Ama. Ha. Oy oy oy. Oy. Orası çok soğuk ya.
korkuyorum valla.
Neyse takılacaksın artık, sakin sakin, yapacak bir şey yok.
Lan kafanı kıracağım. Oha bayağı uzunmuş arkadaşlar.
Ne yapayım? Ne yapalım yavrum? Dün abimler geldi sabahtan kahvaltıya. Ata da kalkmış sabah diyor ki anne bugün biri gelecek mi? Oğlum belki dayın gelir diyorum. Ya normal bir pazar günü gibi yani değil mi diyor. <laughs> Beklentiye girmiş. Ha evet pazar günü işte Ceren gelecek gezersiniz. Ben dedim çıkamam rahatsızım dedim. Efeler falan gelmez değil mi diyor. Yok oğlum Efe'lerin ne işi var dedim. Bunu duyunca abimden tabii birkaç kere Mehmet Ali'ye demiş. Ev buralardaysanız çocuğu getirin bunlar da nereye gidiyor diye. Akşam işte sağ olsun geldiler hani ikimiz de kestiler falan. Öyle gittiler. Onlar da Side'ye mi ne tatile gidiyorlarmış. İyi dedi yakaladık sizi bugün önceden. Öyle. Yok yok şey Mehmet Ali'ler üç dört günlüğüne Side'ye kaçacağız dedi. İyi dedim ben de kaçın
Evet. Ağlar takılınca shift'e basabilsek düşmeyiz bile.
Kadınları konuşamadık kadınları bir ara hiç
Ne fikir? O değil de map bayağı yani adam map yapan adam işsiz.
Seninkiler ne yapıyor? Yavrum benim. Şşş, sen şey yazsana. <laughs> Aslında o masada değildim.
Vay.
Seni sevenden asıl o masada. Sen, ay, yok yok. Yok.
Ölçülmüyor da abi yani.
Yok kızım yazma yazma. Allah geldi aklıma dedim ki şu güzel bir yere yazar mı acaba dedim. Ata seni sevenden asıl o masalı diye ama ona hiç yakışmıyor dese belli yani.
Pam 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 lan önce.
Tolga nereden bakacak görecek. Vallahi billahi.
Yaklaşık kesin üç yüz bölüm olur. Buna saat olur.
Ben Atanın doğum günü fotoğraflarını dün koydum. Ama hani be, e kızım elektrik kesilmiş diyorsun herhalde normal değil mi? Çekmiyordu telefonları zaten akşam doğru düzgün. Ha, doğrudur doğru.
Zıplasak zaten ne güzel olacak. Ne güzel olacak arkadaşlar.
Öyle durumda zaten telefonu da kullanmayacaksın kızım. Şarj eder bir şey olur.
Lan.
Hiç gerek yok. Oyun bile oynamayacaksın yani.
Yuh abi ya yuh. Lan.
Ha.
Neyse arkadaşlar biz buraya kadar ulaştık. Yani gidelim. Bundan sonraki bölümün yine bir bölüm yapacağız tabii ki. Son bir kere deneyelim, sonra videoyu kapatayım.
Vallahi ne alemsin.
Sonra Rush Live'a gireceğim.
Merve ne yapıyor?
Hadi şimdi hoşçakalın. İyi oyunlar dilerim. Hadi bay.
Ha.
Ha bu arada bir şey göstereceğim.
Var mı bir şey?
Gayet tanımıyorum. İki tane şey var.
O haber haber de yok değil mi?
Şimdi Auto parkura gideceğim bundan sonraki.
Sen bilirsin.
Yani bu videodan sonra. Yani şimdi hoşçakalın, iyi oyunlar.